Herkese merhabalar. Ben Teri, YouTube kanalım olan Amethystastrotarot'a hoş geldiniz. Bu Merkür geri hareket dönemiyle ilgili olarak yaptığım bir video. Merkür tabi geri hareketini 9 gün önce başladı. Ancak ilk gerileme döneminde Başak Burcu'nda geriliyordu, ilerliyordu, geriliyordu. Şimdi Aslan Burcu'na geçiş yaptı. Merkür düşüncelerimiz, fikirlerimiz, iletişim şeklimizi genel olarak temsil eden bir gezegen. Tabii ki bunlara ek olarak kısa mesafeli yolculuklar, aynı zamanda kardeşler ve aynı zamanda ticarette eklenebiliyor. Ve Aslan Burcu'nda olduğunda daha çok hangi özellikler hakkında Merkür Retrosu sırasında yeniden değerlendirme, daha çok düşünme, daha çok düşünüp konu hakkında fikirlerimizi yeniden değerlendiriyoruz. Özellikler daha çok işte yaratıcılık, kendi özgün hali olma hali ya da buna ek olarak daha kendine güvenme gibi konular aklımıza gelebilir Aslan Burcu ile ilgili olarak. Tabii ki bir de aynı zamanda işte güneşin o spot ışığı altında olmaktan dolayı da aynı zamanda performans da bunlara eklenebiliyor. Düşüncelerimiz ya da iletişim konusunda olan ne gibi bir performans sergilediğimiz, ne kadar kendimize özgün olduğumuz, ne kadar yaratıcı olduğumuz ve ne kadar özgün belki fikirlerimiz olduğu konularında geçmiş dönemlerde ne yaptık, şimdi neredeyiz, ne gibi değişiklikler yapılabilir, bazı şeyler belki sonlandırabilir, bazı şeyler başlatılabilir. Bu konularda daha fazla düşüneceğimiz bir dönem olabilir. Gerileme 28 Ağustos tarihine kadar devam edecek ve yaklaşık Aslan Burcu'nun 21 derecesinde sonlanacak ve 4 Eylül tarihinde de gölge sonrası dönemde sona ermiş olacak. O da 4 derece Başak Burcu'nda olacak. Yani tekrardan Başak Burcu'na dönüş olacak. Bu anlamda yani efsanevi Merkür Retrosu'nu böyle Merkür geriliyor. Tabii ki iletişim konularında bazı konularda aksaklıklar, yavaşlamalar olabilir ama bu bir yavaşlama dönemi. Bir yandan daha fazla düşünmeye zaman harcayabileceğimiz bir dönem. Bazı şeyleri tekrardan değerlendirebileceğimiz bir dönem. Bu anlamda bu dönemi yani böyle korkulacak bir dönem gibi görmektense bize yararı olan ve bize gelecek adımlarımız konusunda özellikle düşünceler ve iletişim konularında neler sağlanabilir? O konularda daha fazla fikir mesaisi yapabileceğimiz bir dönem anlamında. Yani bazen çünkü sonuçta Merkür gezegeni çok hızlı hareket ettiğinden dolayı hani o hızla işte burçtan burça geçip hayatımızın çeşitli farklı alanlarını etkilerini düşündüğümüz zaman bu yavaşlama dönemi bir nevi hem mola hem de bir nefes alma dönemi olarak da görülebilir. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın. Bye bye.